Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 4 oda, bir salon, ayrı mutfak, giriş kısmında odası olan bir villa tanıtımını yapacağız. Aynı zamanda hem otoparklı hem de havuzlu. Sinan kardeşim zaten drone görüntülerini çekti, videonun içerisine yerleştirecek. Biz de şimdi detaylı bir çekim yapacağız değerli arkadaşlar. Giriş kısmına geldiğimizde, yani otoparktan girdiğimizde traverten desenli kalebodur döşenmiş otoparkın altı. Hemen karşı tarafta savaklı sistemle yapılmış güzel bir yüzme havuzumuz var. Bahçe duvarının üzerine demir ferforjelerimiz var. Işıklandırma sistemi son derece güzel. Tabi detaylı dolaşacağım. Denge deposu ve motor dairesi buraya düşünülmüş. Burada da arkadaşımız gerçekten emekçi bir insan. Bütün böyle her tuğlasında emeği olan bir insan. Masa sandalyesinde 60 arada bir villasının başında duruyor. Dış cephesine baktığımız zaman komple mineral sıva, yani dekoratif sıva kullanılmış. Sessiz yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun. Yan tarafa baktığımız zaman çimler ekilmiş. Tabii çeşitli bitkiler, yani portakal ağacı, limon çamları vesaire yapılmış. Arka tarafa doğru da gene bizim bahçe alanımız mevcut. Isı pompası yerini buraya düşünülmüş. Arkaya doğru geldiğimizde de güzel bir çim alanı mevcut. Tabii klimanın böyle hani akan suyu var. Klimanın su şeyini buradan bahçeye vermiş. Ufak damlamalarda da kaleboduru kirletmesin diye bunu da buraya almış. Arka tarafa doğru geldiğimizde değerli dostlar, buraya istenilirse bir kamelya yapabilirsiniz. Yani bir barbekü kamelyayı buraya kurabilirsiniz. Tabii güneş kırıcılarından da süslemesi yapılmış. İçerisine antresit renk boyalar, oldukça güzel bir villa. Yani dış cephesi gerçekten harika. Şimdi evin içerisine doğru gireceğiz değerli arkadaşlar. Evin içerisine doğru girerken 60'a 120 porselen seramik mermer görünümlü harika bir koridor bizi karşılıyor gördüğünüz üzere. Sinan kardeşim şöyle bir çekimi alıyor. Ben de güneş çok fazla evin içerisinde. Ben de şöyle kapıyı kapatayım. Burada gördüğünüz üzere güzel bir vestiyer alanımız var. Evimiz full akıllı ev sistemleriyle yapılmış değerli arkadaşlar. Aynı zamanda yerden ısıtması söz konusu. Koridor oldukça geniş gördüğünüz üzere. Çift paneli güzel bir kapımız var burada. Salona giriş yapıyoruz. Salona giriş yaptığımızda sadece salon burası. Amber renginde led aydınlatmalarımız var. Kristal spot aydınlatmalarımız var. Burada antresit detayları var. Televizyon ünitesi sağında ve solunda kitaplık gibi yerler yapılmış. Bu arada taşıyıcı kolonun kenarında taşıyıcı kolonumuz var. Taşıyıcı kolonun kenarında burada da yine kitaplık yapılmış. Temper camla, yani siyah temper camla da kapaklar kullanılmış. Hem oraya hem yan tarafta güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Orta yerinde de güzel bir avize söz konusu. Salonumuz bu şekilde. Özellikle koridor, yani bir eve girerken koridor kısmına girdiğinizde orası çok önemli. Koridor gerçekten çok güzel, çok geniş. Tabii Böyle altta hem odası hem ayrı mutfak olması, bir de banyo lazım buraya. Hemen kapıyı açtığımızda güzel bir duşakabinimiz var. Hilton dolabı, tuvalet alanı, çift açımlı ve stas penceremiz söz konusu. Değerli arkadaşlar, merdiven altında genelde tuvalet kullanılıyor. Burada stavize taşlar, yapay bitkiler, led aydınlatmalar verilmiş. Oldukça güzel. Giriş kısmında odamız var. Mutfağa geçmedik daha. Giriş kısmındaki odaya geldiğimizde yatak başları vavyen, sağında solunda aplik lambalarımız var. Gene amber rengi led aydınlatmalar, kristal spot aydınlatma, gene ledli bir avize, sürgülü kapımız var. Bahçeye çıkış için odamız fevkalade ideal büyüklükte güzel bir oda. Şimdi ayrı mutfak demiştik. Tekrar koridor kısmına geçiyoruz. Hemen mutfak kısmına da bir bakalım. Mutfağımız L şeklinde dönüyor. Tabi galaksi siyah dediğimiz siyah granit var tezgahımız, yani mutfak bankosu dediğimiz. Geri kalan lake malzemelerle mutfak dolaplarımız yapılmış. Set üstü ocağımız buraya düşünülmüş. Dablumbaz yerimiz tabi oldukça güzel bir evye, arıtma sistemleri falan hepsi içinde. Burada da bulaşık makinesi yerimiz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı yeri. Mutfak içerisinde de demin ben videoyu tanıtırken dışarıda kamelya alanı yapılabilir diye söylemiştim. Mutfak alanının içerisinde de aynı veranda alanına çıkış için kapı verilmiş. İç kapılar böyle özel işçilikle yapılmış kaplama şeklinde. İki katlı dublex villa, metrekaresi, yani arsanın metrekaresi 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. 4 oda, salon, açık mutfaktan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkarken ledli aydınlatmalarımız var gördüğünüz üzere. Alın kısımları beyaz, üstü galaksi siyah granit malzemelerden yapılmış mutfak basamaklarımız. Kare korkuluklar var. Tabi merdiven kovanı oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Merdiven kovanı aydınlatmak için iki tane pencere düşünülmüş. Hemen ikinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. 20 metrekare genişliğinde bir yatak odasından bahsediyoruz. Caddeye cephe bir şekilde Fransız balkonumuz var. Kapıyı kapattığımızda yatak başları oldukça güzel bir şekilde göreceksiniz. Sağında solunda aplik lambalar, yatak başları şu şekilde değerli dostlar. Bu odamız ebeveyn banyolu. Az sonra ebeveyn banyoyu da göstereceğiz. Bu odanın içerisinden de balkona çıkışımız söz konusu. Sinan kardeşim balkonu da gösterecek. Akıllı ev sistemlerine yapılmış değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. En yakın denize 2 kilometre mesafedeyiz. Hemen banyoyu da sizlere gösterelim. Banyonun içerisine geldiğimizde 120'ye 120 şeffaf temper camla duşakabinimiz var. İçerisinde karolajımız var. Burada da dolaplar var. Yani kullanabileceğimiz banyo malzemeleri buraya yerleştirebiliyorsunuz. Çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabımız, ledli aynamız oldukça güzel. İkinci yatak odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Tekrar koridor kısmına geçtiğimizde Sinan kardeşim sizlere gösterecek koridor kısmını. Hemen şöyle oldukça güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Odalara geçmeden bir genel banyomuz var değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine geçiyoruz. Genel banyonun içerisine geldiğimizde inanılmaz geniş, ferah bir banyo değerli arkadaşlar. Burada da kulaç açtığımda rahat bir şekilde manevra yapabiliyorum. Tuvalet alanı, gene güzel bir dolap, Ahşap görünümlü ve beyaz malzemelerle yapılmış güzel bir Hilton dolabı, seramik evye, ledli ayna. Tabi çamaşır makinesi kabin içerisinde alınmış. Burada da termosifon yerimiz var. Yani hem güneş enerjisi hem de termosifonla ısınızı yapabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, burada da 3. yatak odasının içerisine geliyoruz. 3. yatak odamızda 12 metrekare genişliğinde, yatak başları vavyen şeklinde, sürgülü kapı verilmiş, balkona çıkışımız söz konusu. Genel led aydınlatma ve kristal spot aydınlatmalarımız var. Özellikle süpürgeliklerinde böyle antresit renk lake malzemelerden yapılmış. Koridor kısmından devam ediyoruz. Dördüncü odamıza geçiş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Biraz karışık oldu ama gene de oldu. Dördüncü odanın içerisine geldiğimizde iç boyalar gerçekten iç açıcı şekilde yapılmış. Yatak başları gene vavyen şeklinde. Bu odamızdan da balkona çıkışımız var. Güneş kırıcıyla süslemeleri yapılmış. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, geniş bahçe alanına sahip güzel bir villa tanıtımını yaptık. Aynı zamanda akıllı ev sistemlerinden yapılmış güzel bir villa tanıttık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Keşke fiyatını başta söyleseydim. Ev güzel olunca hızlı bir şekilde girdim. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı 17 milyon 750 bin Türk lirası. Evet, 17 milyon 750 bin Türk lirası. Pazarlığa açık. Miraç Emlak İnşaat'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.